Arapçada isim mefhumuna giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. İsimler. Evet. Birinci ismimiz değerli arkadaşlar İsmi mef, ismi fail. Birinci ismimiz değerli arkadaşlar ismi fail. İkinci ismimiz ismi mef'ul. Hatırlayacaksınız değerli arkadaşlar, ismi fail fiilin belirttiği işi, hali veya harekatı, hareketi yerine getiren şahsın veya nesnenin ismidir. Yani işi yapan özne ismi fail oluyor. Fail ismi olmuş oluyor. İsmi mef'ul ise yapılan işten etkilenen yine şahıs veya nesnenin ismi. İşi, eylemi yapan ismi fail, yapılan eylemden, işten etkilenen şahıs veya nesnenin ismi de ismi mef'ul olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bunları gerek sülasi mücerret mastarlarda ve gerekse de mezidün fih mastarlarda her babın altında kendine has vezinleriyle hatırlarsınız işlemiştik. Sülasi mücerretlerin ismi failleri burada gördüğünüz gibi fail kalıbında geliyordu umumiyetle. Sülasi mücerretlerin otuzdan fazla vezni vardı ve her bir veznin ortak ismi fail kalıbı vezni fail idi. Yani işi yapan öznenin kalıbı fail olarak geliyordu. İsmi mef'ulü ise bütün bu sülasi mücerret vezinlerinin mef'ul kalıbında vezninde geliyordu arkadaşlar. Mezidün fih mastar bablarının ise hatırlayacaksınız her bir babın kendine has ismi mef'ul ve ismi fail kalıpları mevcuttu. Mesela if'al babının ismi faili müf'il, ismi mef'ulü müf'al şeklinde geliyordu. Tef'il babının ismi faili müfail, ismi mef'ulü müfaal şeklinde geliyordu. Tefe'ul babının ismi faili mütefail, ismi mef'ulü mütefeal şeklinde geliyordu. Müfale babının ismi faili müfail, ismi mef'ulü müfaal şeklinde geliyordu.
Daha sonra infial babının sadece ismi faili vardı. Hatırlarsınız. İsmi mef'ul kesinlikle almıyordu. Çünkü binası tamamen geçişsiz lazımdı. İsmi fail kalıbı münfail idi değerli arkadaşlar. İftial babının ismi fail kalıbı müfteil, ismi mef'ul kalıbı müfteal. Daha sonra tefaul babının ismi fail kalıbı mütefail, ismi mef'ul kalıbı mütefaal. En son babımız olan istifal babının ismi faili müstef'il kalıbında, ismi mef'ulü de müstef'al kalıbında geliyordu arkadaşlar. Evet, bizim ismi fail ve ismi mef'ul önceki derslerde çokça gördüğümüz iki isim olduğundan dolayı bu derste bu şekilde bir tekrarla üzerlerinde durup geçiyoruz değerli arkadaşlar.